Diyarbakır, Siirt, Batman, pek çok Doğu ve Güneydoğu ilimizde aşılama istediğimiz hıza gitmiyor.
Evet, doğru.
Şimdi bakın bir gazete gelsin Diyarbakır, onu seçtik bu sabah. Mücadele. Diyarbakır'da ortalama günlük pozitif korona vaka sayısı yedi yüzlerde olup doksanı yoğun bakımda, toplam üç yüz hasta var. Mezarlıklarda yer kalmadı. Hocam aşılanmamız gerekiyor.
Bu şüphesiz öyle. Ama neden bu durumun yaşandığını da gerçekten iyi düşünmek gerekiyor. Yani sebeplerini araştırmak gerekiyor. Şimdi biz parti olarak bu konuda başından beri aşılamayı teşvik için kampanyalar yürütüyoruz. Ben ve eş başkanım Pervin Buldan dahil bütün arkadaşlarımız çağrılar yaptık. Biz yaz boyunca bölgedeydik. Durumu da gördük. Evet, sıkıntı büyük gerçekten. Her mitingimizde çağrılarımızı yaptık. Şimdi bir, aşı götürmesi gerekiyor. Aşıyı ayağa götürür, ayağına götürmesi gerekiyor. İki, aşı konusunda ikna edici yöntemler kullanması gerekiyor. Devletin, hükümetin. Üçüncüsü önemli bir şey. İnsanlara ana dilinde de anlatabilmek gerekiyor. Pek çok yerde insanlar yazılan veya dağıtılan Türkçe metinleri anlamıyor. Üçü, dördüncüsü de bu hükümete güven yok. Yani ne derse şüpheyle karşılayan çok geniş bir kesim var. Biz de dedik ki bu mesele halk sağlığı meselesidir. Evet, iktidar üzerine düşeni yapmak zorundadır. Onun için de uğraşacağız, zorlayacağız, parlamentoda, başka alanlarda çalışmalar yapacağız. Devletin ve iktidarın kendi yükümlülüklerini yerine getirmesi için. Ama halkımıza da diyoruz ki onlar ne kadar kötü yönetirse yönetsin, biz aşı için mutlaka ama mutlaka kendi gücümüzle bir şeyler yapalım. Yani gidin aşınızı olun. Her yerde konuşmalarda bu çağrıyı yaptık. Tekrar sizin aracılığınızla buradan bütün bölgeye ve bütün Türkiye'ye aslında ama özel olarak şimdi şartların daha da ağırlaştığı anlaşılan bizim seçmenimizin, evet, seçme, evet seçmenimizin yoğun olduğu bölgenin tamamına bir kez daha diyorum ki kendinizi, sağlığı, kendi e, akrabanızı, sevdiklerinizi, halkınızı düşünün ve aşınızı olun.
Lütfen. Tabii Doğu, Doğu, Güneydoğu dahil olmak üzere oralara biraz. Çünkü aşılama az.